Biz
Nasılsın?
Ne oluyor?
Neydi o? Kim attı onu bize?
Bir kıskançların biri mi var? Kim attı onu bize?
Vallahi kafamıza bir şey geldi. Hayırlısı. Kıskançların biri.
Bak sen göremedim ya. Melis'tir diyeceğim. Melis nerede? Fıstık.
Efendim. Seni diyorum göremiyorum.
Allah bak diyorum ben. Ben de Melis'in suçu aldı diyorum üstüne. <laughs> Hazal sen var ya.
Top fırlat.
Hayır, ben erkekler evine gelmedim bile hiç.
O neydi? Kime gitmiş? Kim yaptı? Kim attı onu? Beni arıyorlar. Saklandım bir de. Görmediler. Görmüyor yani hiçbir şey gözleri. Top bir yerden diyor, top geldi diyor. Nereden geldi diyor. Kim attı onu ya diyor. Öf.
Bir şey yapalım ya.
Ha, sıkıldım işte.
Sıkıldım. Evet ya, ne yapsak?
Muzurluk bir şey yapalım.
Yaşım otuz iki. E çocuk yirmi yaşına geldi mi elli yaşında olacağım. Anladın mı? Çocuk bana dede mi diyecek, baba mı diyecek yani.
seksen dördün hangi ayı?
Hı. Yok seksen beş.
Hangi ayı?
Ee, şey işte altıncı ay. Anladın mı?
Nasıl yani çocuk sana dede demesi baba desin diye mi şimdi hemen istiyorsun? Ha, evlenirsem hemen çocuk istiyorum.
Ya ayağımızda kuşak bak dikkat et. Yeni nesille bizim zamanımız bir değil. O kadar farklı çatışıyorsun, anladın mı?
Evet.
Şimdi biz de öyle bir kuşak çatışmasından ziyade daha yakın olabiliriz. Bu var öncelikle kafamda düşüncemin bir tanesi. Ee, ikincisi tabii ki öncelikle sağlıklı bir yuva.
Hayalin çocuğun olması mı?
Ya o da var tabii içinde çocuğum olması. Niye be?
Adamın hayalini sordum, çocuk istiyorum.
Sevdiğim kadın. Sevdiğim kadından çocuğum olmasından ne farkı var? Ne olacak yani? Allah Allah.
Sevdiğin kadından.
Evet.
Beni sevebileceğine inanıyor musun?
İnanıyorum de. Yoksa yemez.
Hayır şimdi o soru nasıl bir soru diye düşünüyorum. Tabii, tabii ki inanıyorum.
Hayır, bana ben sordum ona. Sana ne oluyor?
Demiş. Sonra kadın dönmüş bakmış.
Hı. Hı.
Adam sonra bilemiyorum demiş.
Tabii ki de. Bilemiyorum kim demiş ya. Adam dememiş.
Adam demiş. Yok size demiyorum ki.
Ben... <laughs>
Şeyde yazıyor, hikayede yazıyor.
Sen çok fişlik verme oradan bakayım. Hiç öyle şey yok. Kesinlikle evet. Daha sayamayacağım tek şey var yani.
Çevredeki onca
Hayalin çocuğun olması mı?
Bir tanesi evet
antibakteriyel virüse karşı.
Diğeri ne?
hayalimden biri de sevdiğim kadından çocuğun olması. Diğeri değil, birçok şey var. Seninle beraber tabii ki bir yurt dışı gezimiz olsun.
Hadi ya.
Yani beraber bir şeyleri paylaşmamız, paylaşabiliriz. Güzel bir bahçeli böyle bir güzel bir evimiz olsun. Var idare eden çok şükür, anladın mı?
Abi gözlüklerini ekledim, bir döndü gözlük de var.
Senin dediğin gibi mandalinalar da ekelim, sırtıma alayım seni.
Güneşleniyorum kanka.
Kızım bu burada
Orada mandalina da
Güneşin altında haber okuyorum.
olmaz. Bu şurada falan olur yani.
toplayalım. Ee, yani çok
Sen diplerinde yapıyorsun bunu.
Duyamıyorum öyle öbür türlü.
bir sürü şey var ya Mehtap, tek tek sayarım ya.
Hikaye okuyorum bak şimdi.
Çocuk istiyorsun da kusura bakma da her çocuğu hep sen taşırsın.
Abi çok komikti, bir gözlüklerini eksik dedim.
Ben taşımam söyleyeyim.
Kırmızı, e, mavi ceketli adam
O zıbınlar var ya, takacaksın önüne taşıyacaksın.
Ben bayılırım ya.
Barbie'ye
Sen dalga mı geçiyorsun?
Ben karışmam.
Ben
benzeyen
Taşımam ben.
bayılırım ya. Alırım buraya onu var ya o yavru. Of of. Şunun güzelliği bak şuraya.
Tamam, bu saatten sonra yükü senin olur vallahi, eğer öyle bir şey olur da denk
Allah.
sonra
gelirse.
Tabii ki de yok sana mı vereceğim, al çocuğu
beyaz çorap
Ben taşımam.
taşı mı diyeceğiz sana?
Ha?
Kanguruyu takacaksın, sen taşıyacaksın.
Al kanka tam oldu.
Ben taşımam.
Aynen öyle işte.
Araba ittireceğim falan hiç yani.
Arabaya gerek kalmaz, onu ben kucağımda taşırım.
İyi peki.
Ben devamlı orada taşırım.
Çocuk hayalleri kuruyor bu.
Hı.
Hayır, kendi söz verdi çocuk.
Bana diyor hayalin ne diyor?
Mavi ceketli adam çocuk hayalleri kurarken sarı saçlı kafasında pembe
Hayalini sordum, çocuk istiyormuş.
Ya arkadaş ben
İlk işi
tokası olan kadın
yanlış bir şey mi düşünüyorum?
çocukmuş yani. Çocuk istiyormuş direkt.
Benim yaşım olmuş otuz iki.
hayallerini konuşuyorlardı.
E yani normal.
Ben bugün evleneceğim ki.
Genç baba olmak istiyor.
Çocuğum he? Genç de sayılmaz. E, çocuk yirmi yaşına gelince ben elli yaşında olacağım.
O normal canım.
Mavi
Önce bir evlenirsin
İlla yirmi
ceketli adam elli
bakalım evlilik
yaşında çocuğun
yaşında
oturuyor mu
olacak dedin ya.
olabileceğini
dersin falan.
Ne olur?
söylüyordu. Sonra dedi ki sarışın kız, ben dedi çok agresif bir insanım dedi. Sana dedi patlarım dedi. O zaman dedi ki ben de patlarım dedi.
Ya bir anlatım bozukluğu var ama.
Alttan alırsam dedi içimde tutar kendime <laughs> patlarım dedi. Ama sonuçta dedi bir patlama olmuş.
Kızım sen gelecekten bahsediyorsun, değil zaman kullanıyorsun ya.
Hmm.
Ben öyle dedim.
Neyse yazara biraz
Öyle gelecek mi olur?
Diyor olacak.
e, es verelim. Yazara biraz es verelim. Ben o kadar yani sevsem bile hani yükseleceğimi falan söylüyor ya yazar. Ya ben burada ne yükselmelere maruz kaldım. Yükseldiğimi gördün mü?
Gördü.
Ne zaman gördün?
Yükseldim birine.
Yazar işte bu, görür.
Ha, <laughs> gördün mü? Ona rağmen <laughs> ona rağmen yükselmedim, yükselmem yani.
Yazar yazıyor. Yükselirsin, yükselirsin. Bu evin oh en büyük fişnikçisi.
Beni mi çağırıyorlar ya? Ya iyiydik ya.
Yani başka Ali olmadığına göre.
Başka zaman yaparsınız fişniğinizi, gidiyorum.
<laughs> e, kahve borcunuz var bana. Haberiniz olsun.
Gel gel. Söyle Seray, seni Seray'dan kıskanmış.
Ali ya bak sen bu Mehtap'a uyma, sen biraz daha
Var mı öyle bir şey?
Var vallahi ciddi var.
Ha.
Çok kıskandı.
Ayça ne yaptı?
toplum içinde kulaktan kulağa konuş.
Git Emre'ye de ki Ali, Seray'dan seni çok kıskandı de.
Aa ne güzel. Artık güzel tutuyorsun.
Öğreneceğiz, öğreneceğiz. <laughs> Öğreneceğiz.
Ali enişte deme öyle.
Niye? Niye saklıyorsun? Niye demesin?
Şener, dikkat et kendine.
Saklamıyorum. Tartışma yaratmamak istemedim ama tart.
Sus. Seray'dan kıskandım söyle de ki V T R verilmiş ikisini ikinizi yan yana izleyince de dedikoduyu götür Ali buradan.
Ali sen Mehtap'a uyma bak. Yemin ediyorum bir tane dostunuz, bir tane arkadaşınız, bir tane şeyiniz kalmadı.
Seray'dan kıskanmıyor musun kızım? Seray'dan kıskanmıyor musun? Söyle bakayım.
Kıskandım ilk başta. Ama hal ve hareketlerinden dolayı kıskandım.
Ha, bak itiraf et.
Tamam, ana cümleyi aldık.
Bir şey söyleyeceğim. Ali, sen bunu her dediğini yaparsanız bir yarın bir gün evlenirseniz hiçbir tane komşunuz kalmaz yemin ediyorum.
<laughs> Ay pişlik veriyor Ali, sen ona bakma.
Tek dairede yaşamak zorunda kalırsın. Ben sana söyleyeyim.
Bana pişlik veriyor.
Cansu kolay gelsin.
Pil.
Dın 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 dın. Bak bak. Hadi git güle güle.
Ya böyle bir kadına tapılmaz mı?
Hoşça kal.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.